Benim hocamdan herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Sosyal bilgiler öğretmeni Metin Uruk ben. Bu videomuzda ikinci ünitemize yine devam ediyoruz. İnkılap tarihi, milli uyanış, bağımsızlık yolunda atılan adımlar. Eğer hazırsanız vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi bu videomuzda da e, benim benim hocam yayınları video ders notları kitabımızın seksen dokuzuncu sayfasında yer alan e, Milli Mücadele Hazırlık Dönemi üç Sivas Kongresi maddeleri, yorumları, önemi ve sonuçlarını işleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım Sivas Kongresi'nde neler olmuş. Şimdi arkadaşlar Sivas'ta bir kongre toplanma kararı Amasya Genelgesi'nde alınıyor. Sivas'ta bir kongre toplanacaktır diye. E, tabii İtilaf Devletleri ve İstanbul e, hükümeti e, kongre kendi çıkarlarına aykırı olduğu için kongreyi engelleme girişimlerinde bulunuyorlar. Mustafa Kemal'in İttihatçı olduğu yalanını duyurdular ve İstanbul hükümeti tarafından görevlendirilen Elazığ valisi Ali Galip Bey Mustafa Kemal tutuklaması için emir veriyor ve e, İtilaf Devletleri Sivas'ı işgal edeceklerini e, duyuruyorlar. Tam tüm bu engellemelere rağmen hepsi başarısızla sonuçlu, sonuçlanıyor. dört Eylül'de Sivas'ta kongre toplanıyor ve kongre başkanlığına Mustafa Kemal seçiliyor arkadaşlar. Ee, tabii Sivas Kongresi dört on bir Eylül bin dokuz yüz on dokuz tarihi Erzurum Kongresi'nde alınan kararlar bazı değişiklikler yapılarak kabul ediliyor arkadaşlar. Manda ve himaye kesinlikle kabul edilemez. Manda ve himaye kesin olarak burada tartışma çıkıyor. Bazı delegeler diyor ki manda ve himayeyi kabul edelim, bu işten sıyrılalım diyorlar. Yapılan tartışmalar sonucunda manda ve himaye kesin bir dille reddediliyor ve tam bağımsızlık ilke, ilkesi benimseniyor arkadaşlar. Yorum olarak bunu söyleyebiliriz. Temsil heyeti tüm yurdu temsil eder kararı alınıyor ve üye sayısı on beş kişiye çıkartılıyor. Bu da temsil heyetinin tüm yurdu temsil etmesi, temsil heyetinin ulusallık kazandığını bize göstermektedir. Diğer taraftan Mebusan Meclisi açılmalıdır. Burada milli iradenin hakim kılınması ve İstanbul hükümetinin yapmış olduğu çalışmaların denetlenmesi arkadaşlar e, amaçlanıyor. Burada da temel yorumumuz bu. Çünkü Mebusan Meclisi, milli, meclis dediğimiz milli iradenin temsilcisidir zaten. Meclisi açmaya çalışıyorsan hükümeti denetlemek istiyorsundur ve halkın kararına da güvenip saygı duyuyorsundur. Tüm yararlı cemiyetler Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adıyla birleştiriliyor. Milli, bak burası da çok soru gelebilir arkadaşlar. Çok önemlidir burası. Ee, birlik ve beraberliğin güçlendiğini söyleyebiliriz. Milli mücadelenin tek merkezden yönetilmesinin amaçlandığını söyleyebiliriz. Bölgesel bağımsızlıktan ulusal bağımsızlığa, tam bağımsızlığa geçiş yapıldığını söyleyebiliriz. Ayrıca bu faaliyetle Mustafa Kemal'in teşkilatçı olduğunu söyleyebiliriz. Yine arkadaşlar İrade-i Milli adında bir gazete çıkartılıyor. Burada temel amaç kamuoyu oluşturmak, halkın gelişmelerden haberdar olmasını sağlamak ve milli mücadelenin propagandasını yapmak, milli mücadeleye katılımı arttırmak amaçlanıyor arkadaşlar. Ali Fuat Paşa temsil heyeti tarafından Batı Cephesi Kuvayi Milliye Genel Komutanlığı'na atanıyor.
Atama işlemini hükümet yapar. E, temsil heyeti bir atama yapmışsa temsil heyetinin e, hükümet gibi hareket ettiğini söyleyebiliriz. E, bu da arkadaşlar tabii ki de e, yürütme gücüyle ilgilidir. Yani temsil heyeti bu atama işlemiyle yürütme gücünü kullanarak bir hükümet gibi hareket etmiştir. Sivas Kongresi arkadaşlar hem toplanış bakımından hem de alınan kararlar bakımından ulusal bir kongredir. Milli mücadelenin Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında birleştirilmesi e, merkezileştiğini ve güç kazandığını bize ifade etmektedir. Yine kongreyi engelleyemeyen Damat Ferit Paşa hükümeti istifa etmek zorunda kalmıştır. Dolayısıyla Damat Ferit Paşa hükümetinin istifa etmesi e, temsil heyetinin İstanbul hükümeti karşısında almış olduğu ilk siyasi zaferdir diyebiliriz. Sivas Kongresi'nden soru gelirse muhtemelen arkadaşlar Anadolu Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adında birleştirilmesi, e, Ali Fuat Paşa'nın atanması ve İrade-i Milli adıyla gazete çıkartılması olabilir. Şurada gazeteye verilen isim yine arkadaşlar Halkın Kararı. İrade-i Milliye, yani milli irade. Gazeteye bile İrade-i Milliye adını verdiysen halkın kararına saygı duyuyorsun anlamı çıkabilir arkadaşlar. Sivas Kongresi ile ilgili bol soru çözüyorsunuz. E, bol tekrarlarınızı yapıyorsunuz. Vazgeçmiyorsunuz. Vazgeçmeyeceğiz arkadaşlar. Devam edeceğiz. Yorumlara bekliyorum. Sizleri çok çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.